İftara 5 Kala programı bizim gelenekselleştirdiğimiz, senelerdir yaptığımız bir program. Ama kısıtlamaların başlamasıyla daha çok ihtiyaç olduğunu gördük ve İftara 5 Kala programımızı son derece genişlettik. Hem sayı olarak hem nokta olarak ilçe gençlik kollarımız, il gençlik kollarımızla beraber koordinasyonuyla bizim de sahada olduğumuz, beraber olduğumuz bir şekilde trafikte, duraklarda, otobüslerde iftara yetişmeye çalışan vatandaşlarımıza iftara 5 kala güzel iftariyelikleriyle ikramlarını sunuyorlar. Bundan da çok güzel geri dönüşler, olumlu görüşler alıyoruz. İnşallah bu gibi güzel çalışmaları bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz.